Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi bünyesinde uzun süredir eksikliği hissedilen ve hayati öneme sahip olan inme merkezi hizmete açıldı. Beyin damarlarının tıkanması veya yırtılması sonucu gelişen inme vakalarına hızlı müdahale imkanı sunan merkez, bu sayede hastaların başka illere sevk edilmesine gerek kalmadan tedavilerinin yerinde gerçekleştirilmesini hedefliyor. Merkezi yerinde inceleyen Adıyaman İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Şirik, merkezin hem girişimsel radyoloji ünitesi hem de inme merkezi olarak hasta kabulüne başladığını açıkladı. İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Şirik, inme vakalarında müdahalenin zamanla yarış anlamına geldiğini belirtti.
Girişimsel radyoloji ünitemiz ve inme merkezimiz e, hasta almaya başladı. İnme merkezimizin e, Adıyaman için önemi nedir? E, inme merkezinde e, özellikle e, beyin damarlarına pıhtı atan, beyin damarlarında küçük kanamalar olan e, vakalarımıza zaman geçirmeden özellikle e, dört altı saat arasında ki bir zaman zarfında acil müdahaleyle e, bu hastalarımızın beyin damarlarındaki pıhtıların geri çekilmesi veya kanamanın e, durdurulması için gerekli tıbbi müdahalelerin yapılmasıyla hayatlarını e, felç olarak değil daha konforlu idame ettirme, ettirebilmeleri açısından önemli bir, bir merkez. Bu merkezimizin Adıyaman'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Merkezimizin kurulum aşamasında bize desteklerini esirgemeyen başta Sayın Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, İl Valimiz Sayın Doktor Osman Varol ve ilimizin kıymetli milletvekillerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu açılış sürecinde yine her türlü desteği ve her türlü çalışma ortamının hazırlanmasına katkıda bulunan Başhekimimiz Doçent Doktor Kasım Turgut hocamıza ve merkezimizin başından itibaren kuruluş aşamasında gece gündüz demeden, demeden fedakarlıkla çalışan doktor öğretim üyesi ve radyoloji uzmanı Ahmet Burak Aydemir hocam, hocamıza ilimiz adına, memleketimiz adına hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Fedakarca çalıştılar. Ekip arkadaşlarıyla beraber gece gündüz bu merkezin açılması için büyük gayret sarf ettiler. Bu merkezimizin ilimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu merkezimizin açılmasıyla beraber felç geçiren, beyne pıhtı atan, beyin kanaması geçiren hastalarımıza, ayrıca her türlü radyolojik girişimsel işlem için il dışına gitmek zorunda kalan hastalarımıza artık kendi ilimizde Müdahale etme ve tedavi e, imkanı sağlamış olacağız.
Başhekim Doçent Doktor Kasım Turgut, merkezin hizmete girmesiyle her ay onlarca hastanın farklı illere sevk edilmeksizin kendi şehirlerinde tedavi olabileceğine dikkat çekti.
E, merkezimizin açılmasıyla beraber e, her ay e, belki onlarca ya da yüzlerce hastamız başka illere gitmekten e, gitmek zorunda kalmayacaklar. Burada tedavilerini olacaklar. Bundan dolayı e, mutluluk e, duyuyoruz. Arkadaşlarımızın e, emeğine sağlık. E, vatandaşımız e, gerçekten burada e, büyük bir sağlık hizmeti alacaktır. E, vatandaşımız bunun mutluluğunu hissetsin. Biz de mutluyuz bundan dolayı. E, bu an, bakımdan e, biz e, emeği geçen büyüklerimize e, ve alanda çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Doktor Ahmet Burak Aydemir ise merkezin sadece inme değil, şah damarı darlıkları ve diğer vasküler rahatsızlıklarda da etkin müdahaleler sağlayacağını belirterek bu sayede sevklerin azalacağını ve hastalara daha hızlı müdahale imkanı sunulacağını ifade etti.
Artık ilimizde e, felç geçiren hastalara erken dönemde müdahale etme imkanı yakalamaya başladık. Ayrıca bunun dışında şah damarı darlıklarında, diğer organ sistemlere ait olacak damarlardaki herhangi bir problemde de yine benzer şekilde müdahaleler sağlayarak en azından hastalarımızın dışarıya sevkini ortadan kaldıracağız. Aynı zamanda hastalarımızı hızlı bir şekilde tedavi etme imkanı bulacağız.
Bin lira hocam.